Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de buğdaycı olduk. Şuraya bakın. Evet, koleganın işi bitti. Kolega sadece buğday sürdüğü için uzaktan kumandayla yapıyor her şeyi. Komple ekipajının uzaktan kumandası var. Çünkü içeri girip çıkma derdi olmuyor. Buraya kadar yaklaşıyor mesela, kapağını açıyor, ondan sonra basıyor yukarı. Damper kalkıyor. Ee, kolaylık oluyor onun için. Çatıyı da görebiliyor. Çünkü ben içeride oturup aynadan bakamıyorum. Göremiyorum. Mesela şu an borular var. Ee, fazla yukarı kaldıramam. Zaten buğday akıcı, hemen gidici. Ee, şu silonun bitmesini bekliyorum açıkçası. Bir iki üç dakikaya biter bu. Şimdi silo yiyor bunu. Ee, normal buğday çekiyoruz arkadaşlar. Dorseyi buraya bıraktım. Arka kapaklarım olduğu için öyle yaptım. Yani şunun gibi kapağım olsa sıkıntı olmazdı. Dorseden boşaltırdım ama burada kapıyı açamıyorum da. Duvar çok yakın. Ee, ilk başta kapıları açacağım. Çoğunu boşaltacağım. Ondan sonra ileri süreceğim. Kapakları kapatıp damperi yavaş yavaş kaldıracağım. Biraz uğraş verici. Biraz sıkıcı. Yani pek sevmediğim iş. En son bu işi yaptığımda bir video atmıştım. Daha o zaman yeniydim YouTube'da. iki bin abonem vardı yoktu. bin abonem vardı belki de. Yeni gelenler bu arada hoş geldiniz. Bu videoyu çekmiştim. O zaman da bir rekor gibi bir şey olmuştu. Çünkü bayağı izlenmişti. bin aboneye göre yani yüz elli üç bin falan izlenmişti o video. Hatta başlığı süperdi. Fatih kardeşim seçmişti başlığını. Ankara'ya selam buradan. Hatta aynı başlığı şimdi yaparız diyeceğim de yapmayacağız. Çünkü önceden e, daha saftım. YouTube'da kimlerin dolaştığı belli değil arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla konuşup istediğimi yapabiliyordum. Şimdi öyle değil maalesef. Onun için kaç ton olduğumu, kantar fişlerimi, hiçbir şey göstermiyorum. En son dediğim gibi bu videoyu çektiğimde tonajım fazlaydı ama halden borulardan yüklüyorduk. Şu yukarıdaki gördüğünüz borudan yüklüyorduk. Yani tonajı ayarlayamıyorsun. Sonuçta bu paletli bir mal değil. Yani on paletin olur. Atıyorum yirmi ton. iki ton fazla gelir, bir palet alırsın, bırakırsın. Ama hafriyatta öyle değil. Hafriyat kamyonları her zaman ağır olur. Haddinden fazla da ağır olur. Buna polisler göz yumar. Çünkü biz ayarlayamıyoruz onu. Her şey kantara bakıyor bizde. Mesela adam borudan bunu atıyorum şimdi. Dakikada bir ton yüklediğini düşünelim. Ve benim kantarım bana iki dakika geç cevap verdiğini düşünelim. Adam bana yani iki ton fazla atmış oluyor ben tamam bu kadar yeter dediğim zaman. Adam da kapata basıyor. O kapanana kadar İçinden bir üç yüz dört yüz kilo daha akıyor. Onun için de ağırdım. Kendini bilmez birisi beni tehdit etmişti. Onun için de videoyu kaldırmıştım. Yeni tekrardan buğday serisi çekiyorum. Şimdi diyeceksiniz ulan bu adam daha geçen gün bok çekmedi mi? Evet çektim ama üstünden kaç bin ton yük geçti. Temizlendi. Suyla yıkadım falan filan. Hem boklu daha lezzetlidir, emin olun. Bu hayvan yemi olacak arkadaşlar. Hayvanlar yiyecek bunu. Sonra dünyada tabii ki de hastalık bulaşır. Yapacak bir şey yok. Silo iyicene yemeye başladı. Gördüğünüz gibi. Cep telefonu falan hiçbir şey yok üstümde şu an. Buradan aşağı bir şey düşürdüğün zaman tamamdır. G G gitmiştir o. Onun için kamera açım nasıl tam bilmiyorum. Emin değilim. E, umarım iyidir. Bu bitti sayılır. Şu da aksın. Hemen kapakları açacağım. Üstümüze yağacak. Keşke motoru kapatsaydım. Bir beş dakikadır dönüyor. Ben her fırsatta motoru kapatan biriyim. Yüklerken hariç. Yüklerken kantarlara baktığım için mecburen motor çalışır vaziyette duruyor. Hadi be oğlum. Haydi oğlum. Burada da bir tane silo var. Bu kuru buğday. Benimki böyle kuru değil. Benim buğday dışarıdaydı. Şöyle hayrına süpürelim. Üstünden tır geçecek bunun. Yemiştir artık. Aynen yemiş. Açıyorum. Haydi oğlum. İşte böyle. Biraz dorseyi kaldıracağım. Bu kapak fazla aşağı gelmeyecek şekilde. Burası gördüğünüz gibi kapanmıyor. Ee, biraz kaldırayım. Tırın içi hep toz doldu şu an. Üstüm başım da gitti.
Biraz böyle dursun. Acayip tozlu arkadaşlar. Buna bakalım. Böyle görünüyor. Hafif şura mesela birazcık su değmiş. Brandalar yırtık. Hafiften çok az yırtıklar var. Buğdayımız burada arkadaşlar. Maşallah. İsveç buğdayı da başka oluyor diyeceğim de. Bildiğiniz buğday. Tepelerde biraz kalmış. Damperi vuramıyorum dediğim gibi. Şuralara falan kağıt koydum. Bunlar duracak biraz daha. Çünkü bir kere daha buğday yükleyebilirim bir ihtimal. Bunları koymamın sebebi şuralarda hafif artık kırılmalar var. Çatlaklar var. Buğday oradan e, aşağı sızmasın diye. Bir yirmi santim daha kaldıralım. Şunlar düşsün. Şu kartonu da alalım şuradan. Tamamdır. İyice ne kaldırdım, sarstım. Yukarıda bir şey kalmamış. Şöyle yapacağım. Kulaklarınızı tutun. Tamamdır. Tertemiz oldu. üç tane kağıt koymuştum. Deliklerden sızmasın diye. Şimdi de süper oldu. <coughs> Açıkçası gücüm yetmedi. İndirelim. Benim önceki kamyonumda uzaktan kumanda bende de vardı. Ekipajımda. Bunda yok. Şimdi dorseyi bağlayacağız. Sonra tekrar boşaltacağız. Tamamdır. Dorsemizi taktık. Şimdi dorseyle bayağı bir öne gideceğim. Tam ortalayacağım şurayı. Ve kaldıracağım. Boşaltmaya başlayacağız. Haydi bakalım.
Gördüğünüz gibi az kaldı. Çok yok. Hepsini kaldırabilirim aslında. Hepsini kaldırıp buradan gidebiliriz. Evet arkadaşlar, işim bitti sayılır. Fazla bir şey kalmadı. Komple bura bu- buğday doldu. Saman da var birazcık. Şimdi damperi yukarı kaldıracağım. Sonra buradan basıp gideceğim. Benden bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ayakkabılarımın içine komple buğday girdi. Onu da temizlemem lazım. Haydi bakalım. Hayırlı cumalar. Gerçi videoyu cumartesi ve çarşamba yayınlıyorum bir tek ama olsun. Yine de hayırlı cumalar. Hadi görüşürüz.